Gençler merhaba. Ek deneme üç A Y T biyoloji sorularına hep birlikte bakalım. yirmi sekizinci sorumuzda yukarıdaki birinci grafikte bir hücrede sentezlenen enzim miktarının zamana bağlı değişimi gösterilmektedir. Bu olayla ilgili moleküllerin hangisinin de, hangilerinin değişimi ikinci grafikteki gibi gösterilebilir. Enzim miktarı artmış, diğerinde artması isteniyor. Bunu bir dehidrasyon sentezi olarak düşünelim. Tüketilen A T P, dehidrasyonda A T P'ye ihtiyaç vardır, tüketilir. Açığa çıkan su miktarı dehidrasyonda su açığa çıkar ama bunun bir monomerin açığa çıkması beklenmez. Yani yirmi sekizinci sorumuzun cevabı Denizli'dir. Hemen bir diğer sorumuza bakalım. yirmi dokuzuncu sorumuzda iki ayrı canlı türünün D N A yapısı ile ilgili durumlarından hangilerinin farklılığı bu iki canlı türündeki genlerin birbirinden farklı olmasını sağlar. Yani D N A parçalarının birbirinden farklı olmasını istiyor bizden. Birinci öncülümüze baktığımızda nükleotitlerin alt alta fosfodiester bağlarıyla bağlanması. Nükleotitlerin hepsi birbirlerine fosfodiester bağlarıyla bağlanırlar. Bu bize bu iki canlının farklı olduğunu göstermez. Nükleotit çeşitlerinin zincirdeki konumlarının farklı olması. Örneğin adenin, guanin, guanin, timinken adenin, timin, guanin, sitozin gibi farklı şekilde dizilmesi çeşitlilik sağlar. Nükleotitlerin oluşturduğu zincirin uzunluğu yine zincirin uzunluğuna farklılık sağlar. Yapılarında kullanılan şeker çeşidi bu D N A olduğu için ikisinde de deoksiriboz şekeri kullanılır. Bu ise farklılık sağlamaz. yirmi dokuzuncu sorumuzun cevabı da Denizli'dir. Hemen otuzuncu sorumuza bakalım. Yukarıda A T P'nin hidroliz denklemi verilmiştir. Buna göre bu reaksiyonun fotoototrof bir bakteride yapılarından hangisi de gerçekleşebilir denilmiştir. Şimdi bakteriler prokaryot hücre yapısına sahip oldukları için mitokondrileri yoktur, kloroplastları yoktur. Zaten buradan bile cevabını buluruz. otuzuncu sorunun cevabı da C'dir. Hemen otuz birinci sorumuza bakalım. Bir komünitede bulunan X, Y, Z canlıların arasındaki beslenme ilişkisi aşağıdaki gibidir. Buna göre bu canlıların besin piramidini tabandan tavana doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Hemen bir besin piramidimizi çizelim. Bize tavandan tabana doğru diyor. üç tane öncül verdiği için üç parçaya bölelim. Hücrelerinde zehirli madde birikimi. Zehirli madde birikimi aşağıdan yukarı doğru çıkılınca artmaktadır. En çok olan kimmiş? X'miş. O zaman X'i buraya yerleştiriyoruz. X canlısındaki birey sayısı azalırsa Y canlısı artar. X canlısı demek ki Y ile besleniyor ki X azaldığı zaman Y artıyor. Y'yi de buraya yerleştiriyoruz. Z canlısı karbondioksit özümlemesi yapar. Yani karbondioksiti kullanıyor. Demek ki bunu da en alt basamağımıza yerleştiriyoruz. Fotosentez yapan canlı olarak. Böylece de otuz birinci sorumuzun cevabı E şıkkı oluyor.
otuz ikinci sorumuza bakalım. Yukarıdaki tabloda Ahmet, Mehmet ve Ayşe'den alınan kan örnekleri tabloda belirtilen serumlar ile karşılaştırıldığında verdikleri reaksiyon gösterilmiştir. Buna göre bu kişilerin kan grupları aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir? Baktığımızda Ahmet'in anti A serumu damlatıldığında negatif, B damlatıldığında negatif ama anti D serumu damlatıldığında ise pozitiftir. Yani R H grubunda pozitif ama A ile B'de negatif olduğu için herhangi bir A ya da B antijeni yok demektir. Ahmet o zaman sıfır pozitiftir. Ahmet'in sıfır pozitif olduklarını işaretliyoruz. Buralar. Mehmet de yine A antijeni dökülmüş negatif. B yapıldığında pozitif olmuş. D'de ise negatif. O zaman Ahmet, Mehmet için ne diyoruz? Mehmet B negatif kan grubuna sahiptir. Buradan da Mehmet'in B negatif olduklarından zaten cevabımız C olarak çıktı ama Ayşe'ye de bakalım. Ayşe A antijeni döküldüğünde tepkime vermiş, çökelme oluşmuş. Yani A kan grubuna sahip. B'de herhangi bir etki yok. D'de de yine pozitif olmuş. O zaman Ayşe için de ne diyoruz? A pozitiftir diyoruz. otuz ikinci sorumuzun cevabı da C'dir. Hemen otuz üçüncü sorumuza bakalım. Aşağıdaki soy ağacı eşeğe bağlı kalıtsal bir hastalık olan renk körlüğünün bir ailedeki değişimini göstermektedir. Soy ağacına göre F bireyine bu hastalık geninin hangi aile bireylerin, bireylerinden kalıtıldığı kesindir. Herhangi bir mutasyon olmadığını da belirtmiş. Farkındaysanız burada pembe olarak gösterilenler sağlıklı bir dişi demiş ama taşıyıcı olduğunu da belirtmiş bize. Bu taşıyıcıları hemen yerleştirelim. Taşıyıcı dişi nasıl gösterilirdi? X üzeri büyük R ve X üzeri küçük R olması gerekiyordu. Hemen bunların hepsine bunları yerleştiriyoruz. F bireyinden sormuştu bize. F'de nedir? Bu hasta olduğu için X üzeri küçük r, küçük r genlerini veriyoruz. Buna bize F'ye kim vermiştir diyor. F'nin aldıklarına bakarsak babasından bir tane X üzeri küçük R'yi aldı. Babası hasta zaten. E babası bunun A babası olduğuna göre, ondan alamadığına göre B'den aldı. Yani B'nin F'ye verdiği kesin. Bunun diğerinde diğer tarafımıza bakıyoruz hemen. F'nin annesi taşıyıcı. E bu genlerden birini bu verdi ama numaralı bireylerimizden biri bu değil. O yüzden bir üst basamağa çıkıyoruz. Babasından ne aldı, annesinden ne aldı ona bakmamız gerekiyor. Evet, annesi taşıyıcı ama büyük R'yi vermiş olabilir. E babası sağlıklı olduğuna göre bu annesinden küçük R aldı. Onun da bir yukarısına çıkıyoruz yine şuranın da.
C'nin eşinin. Bir yukarıya D ile E'ye çıktığımızda ise C'nin eşi olan taşıyıcı dişi babasından hasta olmadığı, sağlıklı olduğu için büyük R genini aldı. Annesinden de o zaman şuradaki küçük R genini de annesinden aldığı için o zaman ne diyoruz? Kesinlikle B ve E F bireyine bu geni taşımıştır. otuz dördüncü sorumuzda yukarıdaki havası alınmış cam kavanozlara eşit miktarlarda glikoz çözeltisi konularak X kabına bira mayası, Y kabına ise yoğurt bakterisi ilave ediliyor. Buna göre zamanla yargılarından hangileri doğrudur? Her iki kaptaki glikoz miktarı azalır. Evet, bira mayası etil alkol fermentasyonu ile bunu azaltır. Yoğurt bakterisi de laktik asit fermentasyonu ile bu glikozları azaltır. Renkli sıvı bir yönünde hareket eder. Bira mayasında etil alkol fermentasyonu yapacağı için karbondioksit çıkışının olması gerekiyor. E bu karbondioksit çıkışı da bir yönünde değil iki yönünde ilerletir. Her iki kaptaki ısı miktarı artar. Glikoz yakılırken zaten glikoz miktarı azalırken ısı da açığa çıkacaktır. bir ve üç. otuz dördüncü sorumuzun cevabı da Denizli'dir. Hemen otuz beşinci sorumuza bakalım. Yeşil bitkilerde gün ortasında fotosentez hızı solunum hızından çok daha fazladır. Buna göre aşağıdaki pardon buna göre ifadelerin hangileri doğrudur? Solunumla tüketilen A T P'nin bir kısmı fotosentezde kullanılır. Solunumla tüketilen, üretilen, pardon tüketilen diye okudum. Solunumla üretilen A T P'nin bir kısmı fotosentezde kesinlikle kullanılmaz. Hücre içi solunumla yapılıyor çünkü orada. İkincisi, fotosentezde üretilen besinler bitkisel yapıya katılabilir. Evet, fotosentezde üretilen besinler bitkisel yapıya katılır. Solunumla üretilen karbondioksitler fotosentezde kullanılabildiği gibi fotosentezdeki üretilen oksijen de solunumda kullanılabilir. Yani otuz beşinci sorumuzun cevabı da E'dir. otuz altıncı sorumuza bakalım. Aşağıdakilerden hangisi doğal koşullarda yaşayan bir popülasyonun bireyler arasında gözlenen kalıtsal varyasyonların değişiminde etkili olamaz denilmiştir. Baktığımızda hemen şıklarımıza eşeyli üreme. Eşeyli üreme sonucu ne olacak? Genlerde farklılıklar oluşacağı için iki ayrı gametten geleceği için kalıtsal varyasyon görülür. D N A'daki nükleotit diziliminin değişmesi yine kalıtsal varyasyon sebebi olur. Çevresi, çevrenin etkisiyle genlerin işleyişinin değişmesi bu kalıtsal varyasyona sebebiyet vermez. Kardeş olmayan kromatitlerin Arasında parça değişimi. Zaten crossing over kalıtsal bir çeşitlilik, kalıtsal varyasyonu sağlar. Diploid hücrelerden haploid de mayozdur. Bu da yine aynı şekilde sağlar. otuz altıncı sorumuzun cevabı da C'dir. otuz yedinci sorumuzda insanda solunum sistemi ile ilgili özelliklerden hangileri doğrudur? Solunum sisteminin birinci öncülüğüne bakarsak gaz değişimi için geniş yüzeylere sahiptir. Evet, gaz değişimi için geniş yüzeylere sahiptir. İkinci öncülümüzde difüzyonla gaz değişiminin daha hızlı olabilmesi için nemli yüzeylere sahiptir. Yine aynı şekilde bunu da kabul ederiz. Dolaşım sistemi ile birlikte çalışır. Solunum sistemi dolaşım sistemi ile birlikte çalışan bir sistemdir. Bu öncülümüzü de kabul ediyoruz. otuz yedinci sorumuzun cevabı da Edirne'dir. otuz sekizinci sorumuza baktığımızda bir uyartının alınması ve cevap verilmesi sürecinde gerçekleşen yukarıdaki olayların doğru sıralanışı nasıl olmalıdır? Öncelikli olarak uyartının alınması gerekir. Daha sonra impulsun oluşması gerekir. İmpuls oluştuktan sonra duyu sinirlerinin uyarılması. Sonrasında motor sinirlerinin uyar pardon, motor sinirlerin uyarılması ve en son olarak da efektör organın çalışması. Bu sıralamamız ise hangi şıktadır? otuz sekizde Ceyhan. otuz dokuzuncu sorumuzda kemik ve kan arasındaki kalsiyum oranını kalsitonin ve parathormon düzenler. Buna göre durumlardan hangileri kemik dokuda kalsiyum miktarının azalmasına neden olur? Baktığımızda kalsito-, öncelikli olarak bilgi verelim. Kalsitonin ne yapıyordu? Kandaki kalsiyumu kemiklere götürüyor. Parathormon ne yapıyordu? Kandaki kalsiyum seviyesi azaldığında kemiklerdeki kalsiyumu kana aktarır. Birinci öncülümüzde kalsitonin hormonunun fazla salgılanması, parathormonun az salgılanması. Kemik dokudaki kalsiyum miktarını azaltmaz, bu öncülümüz artırır. Çünkü kalsitoninin artması istenilmiş. Pardon, şöyle yanlış bu. Ee, ikinci öncülümüzde kalsitonin hormonunun az salgılanması, parathormonun fazla salgılanması. Parathormon fazla salgılanırsa kemik dokudan kalsiyumlar alınıp kana verileceği için kalsiyum miktarının azalmasına sebebiyet verir. Bu doğrudur. Kalsitonin ve parathormon derişimlerinin eşit salgılanması, bu zaten herhangi bir etki yapmayacaktır. Bu da yanlıştır. Bize doğru olanı soruyor zaten. otuz dokuzumuz Bursa.
kırkıncı sorumuza baktığımızda aşağıdakilerden hangisi öd suyunun yani safra suyunun görevlerinden değildir? Safra yağların mekanik olarak sindirimini gerçekleştirir. Yağların yapı taşlarını ayırmak, yapı taşlarını ayırabilmesi için kimyasal sindirim yapması gerekir. Bunu bu sağlamıyor, lipaz sağlıyor. Mideden gelen asitlerin asit özellikteki besin bulamacını nötrleştirmesi, evet bunu da safra sağlar. Bağırsaklarda kokuşmayı yine safra sağlar engellemek için. Yağlarda çözünen vitaminlerin emilimini kolaylaştırmak için yine safra görevlidir. Safrayı tekrar söylüyorum. Yağların yapı taşlarını ayırması için kimyasal sindirim gereklidir. Safra ise mekanik sindirim gerçekleştirir. kırkıncı sorumuzun cevabı da B'dir.